Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün şöyle sebze fidelerimi göstermek istiyorum. Salatalıklarım. Bunlar benim fidesini kendi yaptığım salatalıklar. Tohumdan kendim ekmiştim. Salatalık fidemi kendim yaptığım zaman bakın böyle çok güzel salatalık alıyorum. Şu anda salatalık almıyorum ben artık. Kahvaltıya ve günlük salatamıza salatalık ve biberi bahçeden alabiliyorum artık. Zaten çok az fidem var. Sanki böyle aslında beni saksıda yetiştiriyormuş gibi düşünün. Çünkü bahçenin büyük bir bölümü çim olduğu için çok az toprağım var sebze fidesi ektiğim. Bakın şöyle göstereyim. Biberlerimi de göstereyim. Reyhanlarım. Biberlerim de çok güzel oldular. Çok az zaten. Biber fidem de çok az. Domateslerim de aynı şekilde. Aslında ben de bir nevi saksıda yetiştiriyor gibiyim. Bir tane de dolma biberi çıktı biberlerimin içinden. Aslında ben kıl biber almıştım. Kıl biber fidesi almıştım. Fakat demre biber çıktı hepsi maalesef. Yanlış vermişler. Patlıcanlarımı da görüyorsunuz. Onlar da çok güzeller. Şöyle söyleyeyim size. Patlıcan ve biberi fidesini hazır alıyorum. Salatalık ve domates fidesini kendim yapıyorum. Salatalığımın tohumunu Tarım Kredi Kooperatifinden alıyorum. Orada mühendisler de çok yardımcı oluyorlar. Patlıcanlarıma bakın, 40 bin kere maşallah, çok güzel oldular. Böyle çok güzel tuttular. Artık salatama, yemeğime patlıcanı da bu fidelerden alırım. Zaten toplamda 4 tane patlıcan fidem var. Öyle söyleyeyim. Bu da kirli hanım çiçeği. Arıları çekmek için ektim onu da. Çok seviyor arılar. Domateslerimi de domatesten kendim yapmıştım. O domateslerim de şu an hepsi bakın hem çiçekli hem de domates tuttular. Size şöyle bir şey öğreteyim. Bakın şöyle sallıyorum domatesin çiçeğini çok hafif bir şekilde. Eğer bahçenize ya da balkonunuza arı gelmiyorsa böyle tozlaşmayı sağlamak için çok hafif böyle elinizle domates çiçeğini, patlıcanın çiçeğini, salatalığın çiçeğini hafiften sallarsanız doğal tozlaşma olur. Bakın şu yaprak, alacağım bu yaprağı. Altlardaki yaprakları özellikle büyüyen ve artık meyvesi bitmiş olan yaprakları ben alıyorum. Dediğim gibi zaten çok az fidem olduğu için bu altlarda çok büyümüş olan ve artık buralardan meyve tutmaz. Almıştım oraları ben çünkü. Bunları alıyorum bitkinin enerjisini almasın diye. Şurada biraz böyle sanki meyve verebilir gibi ama şu büyük yaprağı da aldım. Yani ben şöyle topraktan 50 santim kadar yukarıya kadar bacak kısımlarını salatalıklarında, domatesinde boşaltıyorum. Domateslerim sırık kokteyl olduğu için bakın bu bitki de çok susamış.
Salatalığını görüyorsunuz. Bunlar benim fidesini hazır aldığım salatalıklar. Bunları amca bana çok zorlamıştı, al çok güzel diye. İyi ki fazla almamışım. Çünkü hiç güzel salatalık yapmıyorlar ve daha boyları da bu kadar. Salatalığı da gördünüz. Hiç güzel değil. Bunlar fidesini hazır almış olduğum salatalıklar. Eğer siz de salatalık fidesini hazır alıyor ve yapamıyorsanız bu sizden kaynaklanmıyor. Tohumdan kaynaklanıyor. Fasulyelerim de çok güzel. Fasulyelerimi de artık böyle türlünün içerisine yetecek kadar fasulye de alıyorum azar azar ama çiçeği çok fazla, meyveye de dönüşecek o çiçekler. Bakın şurada da benim yetiştirdiğim fidelerden salatalıklarım var. Şöyle görüyorsunuz, bu salatalık fidelerini de ben yapmıştım. Bunların da küçük meyve ve çiçekleri çok. Biber fidesini seradan alıyorum. Şu köşedeki de benim, bakın salatalığımı görüyor musunuz? Çok büyüdü. Bu besi yerinin yanındaki salatalık. Bunun fidesini de ben yapmıştım. Tam da besi yerine dikmiştim. Salyangozlar ve böcekler için hazırlamış olduğum besi yeri orası. Ve görüyorsunuz böcekler de tam diplerindeki salatalığıma bile dokunmuyorlar. Bu besi yerinden besleniyorlar. Sürekli ben bunun altına çim kestikçe çim koyuyorum. Evet, şöyle topladım ben sebzelerimi de. Salatalığım yaklaşık 2 kilodan biraz fazla salatalığım var. 3 tane patlıcanım, 5 tane dolma biber, bir tanesi fidemin dolma biber çıktı çünkü. Ve şöyle bir yarım kilodan az da demre biberim var. Çok güzel oldular, çok lezzetliler. Toprak bereketi gerçekten çok güzel. Şöyle bakın, salatalıklarımı ve domates, biber, patlıcanı hepsini hava çok sıcak olduğu için 4. gün suluyorum. Hava durumuna göre 5. günde sulayabilirsiniz. Ağustos ayında haftada bir sulayabilirim. Ona hava durumuna göre karar vereceğim. Salatalık diğerlerine göre suyu biraz daha sever ama domates suyu kesinlikle sevmez. Lütfen domatesi çok sık sulamayın. Domatesi mümkünse 6 günde bir, 7 günde bir sulayın. Bu işte hazır almış olduğum salatalığın meyvesi. Gördüğünüz gibi çok da yamuk yumuk. Hazır aldığım salatalığın meyvesinin tadı da güzel değil. Öyle söyleyeyim size. Sebzeyi nasıl topladığımı göstereyim size. Şu an biberde göstermek istiyorum. Şöyle biberi elinizle tutun. Şöyle kamerayı da tam göstermek istiyorum. Ve yukarıya doğru kaldırın. Yukarı doğru kaldırırken böyle tam tersine doğru kaldırdığınızda böyle çıt diye yerinden ayrılacak. Biberleri bu şekilde toplarsanız çok daha iyi olur. Çok daha iyi ürün alırsınız. Şu yanındaki yaprakları da ben budama yapacağım. Bunları da buradan yeni filizler versin diye.
Onları inşallah size ayrı bir videoda hazırlayıp gösteririm. Şöyle bakın, biberi tutuyorsunuz. Tersine doğru kaldırdığınızda zaten çıt diye çıkıyor. Böylece tırnak bırakmadan gelmiş olur. Hem yerinden yeni filiz gelir, daha sağlıklı ürün alırsınız, daha bol ürün alırsınız. Hem de tırnak bırakmadan toplamış olursunuz. Evet, şöyle bakın, salatalıklarımın rengi çok güzel. Karınca yok. Eğer salatalıklarınıza karınca tırmanıyorsa bilin ki böcek getiriyor demektir. Sulamadan bir gün sonra ben salatalıklarımın, domateslerimin, biberlerimin diplerine, toprağa tarçını toz halinde serpiyorum. Böylece tarçın kokusundan karıncalar hoşlanmıyorlar ve karıncalarla diğer böcekleri de bu bitkilerimden uzak tutmuş oluyorum. Siz de deneyebilirsiniz. Ben zaten size zarar verecek bir şeyi size önermem. Tarçın hem çok güzel bir gübre hem de hiçbir zararı yok bitkiye. Karıncaları ve diğer böcekleri de bitkilerden uzak tutuyor. Sulamayı yaparken de lütfen kökünün tam köküne suyun gelmemesine özen gösterin. Eğer hortumla suluyorsanız bitkinin köklerinin açılmaması için boşluğa sulama yapın. Kökten 10 santim uzakta sulamanızı yapın. Eğer otomatik suluyorsanız da otomatik sulamanızı kökten 10 santim uzağa olacak şekilde ayarlayın mutlaka. Dediğim gibi suyu domates çok sevmez. Domatesi mümkün olduğu kadar az sulayın. 6 günde bir, 7 günde bir sulayın ve bol çiçekli oldukları zaman çok az su verin. Hatta mümkünse suya ihtiyaçları yoksa çiçekli oldukları dönemde sulamayın. Ben hazır gübre kullandığım için iki sulamayı normal yapıyorum, boş yapıyorum. Üçüncü sulamada gübreli yapıyorum. Önce gübreyi uyguluyorum talimatına göre, uygulama talimatına göre. Sonra sulamasını yapıyorum. Bir gün sonra da toprak kuruyken toz tarçınları serpiyorum. Bunlar da reyhanlarım, fesleğenlerim çok güzel büyüdüler onlar da. Tohum yapmak üzereler. Şöyle salatalıklarımı görüyorsunuz, yaprakları tertemiz ve boşalan salatalıkların, alttan boşalan salatalıkların o boş yapraklarını alıyorum ben. Aklıma geldikçe de böyle püf noktaları size söylemek istiyorum. Meyveler mümkünse yere değmesin. Bu patlıcanları topladım ben, az önce size göstermiştim. Yere değmek üzereydiler. Küçük de olsalar aldım. Mümkünse yere değmesin. Yere değerlerse çürüme olur. Bitkiler zaten çürürse hastalık olur. Şöyle aralara küçük yapraklı fesleğen diktim ben. Hem salatalıkların hem biberlerin arasına. Küçük yapraklı fesleğenin de rüzgarda çok güzel bir kokusu olduğu için yine böcekler ve karıncalar o kokudan hoşlanmıyor. Yine gelmiyorlar.
Mümkün olduğunca karıncaları ve böcekleri bu bitkilerimden uzak tutmaya çalışıyorum. Bakın görüyorsunuz benim biberler, domatesler, salatalıklar maşallah oldukça temiz. Şu sallayarak yapmış olduğum işlemi de söylemiştim size. Döllenmenin olması için, tozlaşma için arı yoksa, rüzgar yoksa balkonunuzda hafiften böyle elinizle çok hafif vurarak tozlaşmayı kendiniz sağlayabilirsiniz. Eğer domatesleriniz çiçek açıp meyveye dönüştüremiyorsa bunu bir deneyin lütfen. Bakın benim aradaki toz tarçınlarımı görüyorsunuz. Meyveyi topladıktan sonra sulamanızı yapın. Mümkünse sulamayı sabah erken saatlerinde yapın. Ama eğer salyangoz yoksa akşamda yapabilirsiniz. Ben akşamları yapıyorum sulamayı. Bana öyle daha uygun oluyor. Ve böyle birçok da önlem aldığım için salyangoz zaten bahçemin komşu arazisinde çok var ama çok şükür benim bahçeye gelmiyorlar. Bazen tek tük geçenler oluyor. Onları da ben alıp tekrar o tarafa atıyorum. Bu tarafta barınamıyorlar. Çünkü bu tarafta çok fazla salyangoz kovucular var.